Evet, sadece Peri değil, tabii ki dünya çapında farklı üreticiler de var. Bunu 3 dimensiyonlu bir şekilde gerçekleştiren. Burada elleme fırsatı buluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bu Umdaş grubuna ait olan bir firma.
Bitch won't ride it. Told the bitch don't get out her body.
Burada görmüş olduğunuz gibi bir köprü çalışması var.
Get right beside me.
Köprü gerçekleştirmişler.
I'ma get in that thing, get sliding. This bitch making me feel erotic.
Bakın bunu buradan yakından bir çekelim.
She gotta get on this rocket.
Şöyle bu şekil görmüş olduğunuz gibi.
I don't give a fuck about her models. Better grandmama let it to the winings.
Burada böyle bir köprü yapmışlar.
That's the shit that I like. You a church girl, bitch, you like Christ. You ain't never had pipe, at least not this kind. I'ma fuck you all night off a perk. Off a perk back. Yeah, leave bitch with the hurt back. What a work. What a work at. My young niggas waking up to serve. They wanna see me do my dance in these $1,000 pants. Don't disrespect me and my mans. Bam, whole lot of choppers on your ass. Scram, we just putting dollars on your head. Snitching ass nigga gave his mama to the feds. Little brother, big brother, side got the dreads. DZ, DT, side keep the bands. Little bitch can't keep her pussy out my hands. Got a real hood rat sookie on my hands. House like a blues, roll the tookies on their ass. I be in the back row with cookies on their ass.
Türk firmalarımız da mevcut.
I be in the nuts to the and me bust.
Bakın burada Hidromek'i görüyoruz.
Cause I can't be jealous of weed and never stress. See the booty from the bottom of that thing, a double dapper.
Hidromek de dünya çapında üreticilerden bir tanesi.
Got a white boy shit on that thing, you see I'm dapper. Heard you chew on that thing, had up a left.
Bakın burada fuar alanında bayağı geniş bir çapta, geniş bir şekilde standları var.
I be popping all the pills like Heath Ledger. These drugs got me joking like nigga, I'm just telling you. Your manager got you on the shelf and he selling. They wanna see me do my thing in these brand new VV chains. Don't disrespect me and my game. Bang, t-shirt full of bloodstains. Already had dirt on your name, now your best friend got a t-shirt, your name, dig that. Big bike swerving your lane, AK hit a nigga in the stomach, knock off six pack.
Ve uzaktan kumandalı bir şekilde. Bakın şu an bir operatör yok içinde. Teknoloji nereye ilerliyor?
You know I got a
Yani evinizde otururken <laughs> kepçe inşaattaki kepçeyi sürmeye imkanınız var yani.
bitch and I thought she was a
Çok ilginç.
I had bitches in the had him in the back when I show coochie.
Muhteşem. Hidromek.
Had him in the bathroom macking on the bitch won't ride it. Told the bitch don't get out her body. Get right beside me. I'ma get in that thing, get to sliding. This bitch making me feel erotic. She gotta get on this rocket.
Sıra yemek yemeye geldi.
I don't give a fuck about her models.
Burada panelenmiş tavuk, patates, mayonezimiz var, bir de ketçapımız.
Better grandmama let it to the winings. They wanna see me do my dance in these $1,000 pants.
Bir de burada bir tane kola aldık.
Don't disrespect me and my man.
Bugünümüzü böyle geçirmeyi düşünüyoruz.
Whole lot of choppers on your ass.
Evet. Nasıl geçiyor?
Yorucu.
Yorucu mu?
İdare eder.
Kerem Bey ne düşünüyorsunuz?
Yorucu aynen.
Ha?
Yorucu.
Yorucu. Evet. Durmak yok, gezmeye devam. Evet, şimdi Apo nasıl gideceğiz? Şimdi neredeyiz?
Şimdi şu an buradayız.
Buradayız. Yani burası olmuş oluyor. Yemek yiyoruz. Evet.
Çizdiğim yer. Ondan sonra şimdi buradan aşağı çıkacağız. Kepçelerden buradan geçeceğiz. Bu elementler var buradan. Büyük kepçelere bakıp tekrardan geldiğimiz yoldan böyle A6.
Evet. Şu an aramızda fuar alanına hakim olan tek insan. Kaybolmamamız senin elinde. <laughs>
Buralarda gezdik bile. Hidromek buradaydı zaten.
Bayağı bir büyük.
Laying down one night, I heard Papa tell Mama. Heard Papa tell Mama, let that boy boogie. Hey, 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 hey. It's in him. And it got to come out. I felt so good. I went on boogie just the same. Boom, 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 boom. Gonna shoot you right down off of your feet.
Boom, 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 boom. Bang, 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 bang. Boom, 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 boom. Bang, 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 bang. I love the way you walk, and I love the way you talk. When you walk that walk, and you talk that talk, you knocks me out off of my feet.
Evet, görüyorsunuz. Bugün tabii ki bir de 29 Ekim Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümü. Dolayısıyla burada Türk üreticiler, Türk makine üreticileri, görmüş olduğunuz gibi asfalt makinesi ve makinenin üzerine ay yıldızı işlemişler. Yani benim bu çok ilgimi çekti. Çok süper bir şey yani. Şimdi Bauma'da gezerken işin çok ilginç bir yanı var. Yani aşırı derecede muhteşem bir yoğunlukta çok sayıda Türk firmaları mevcut. Mesela burada İdea firması var. Jeneratör üretiyor. Bir jeneratör üreticisi. Arkada Seçkin diye bir firma vardı. Ve hidrolik parçası üretiyordu. Mesela yani bizim Türk firmalarının özellikle de böyle kepçe sektöründe, yapı sektöründe bu kadar yoğun bir şekilde böyle küçük parça üretmeleri çok ilgimizi çekti. Bunu da değinmeden edemiyoruz. Şimdi sizleri bir iki tane fotoğrafla baş başa bırakıyorum. Türk firmalarla ilgili.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey.
Şimdi o kadar çok yüksek sayıda Türk firmaları var ki yani hepsini gezmek mümkün değil zaten. 277 katılım gerçekleşmiş listeye göre ve hepsi az önce de fotoğraflarda gördüğünüz gibi çeşit çeşit firmalar. Yani muhteşem bir yoğunluk var. Türk firmalarının bu kadar yoğun bir şekilde bir yapı fuarında bulunması çok ama çok ilginç oldu. Yani bizim için de ayrı bir deneyim, benim için de ayrı bir deneyim oldu yani. Şu an muhteşem bir şekilde yorulmuş bir durumdayız. Abdurrahman yamuldu. Apo Emmoğlu da yamuldu. Ah, belimiz ağrıyor. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş fuarın şöyle yapayım. Şimdi yavaş yavaş gelmiş olduğumuz Bauma 22 fuarının yavaş yavaş sonlarına doğru ilerliyoruz.
İnanma yalan, dönmüyor dünya, dönmüyor dünya, duruyor dünya.
Her şey var yine.
Buradan geldi bak. Kesiyor.
Neyi kesiyor? Aha. Aküyle çalışıyor ha. Akü.
İki tane.
Evet, aküyle çalışıyor. Evet, bak bak bak. Bak burada ne var? Karot kesme makinesi.
Evet, yavaş yavaş fuar alanının bitirmiş durumdayız. Ve aracımızı park ettiğimiz yere doğru ilerliyoruz. Çok güzel geçti. Yorucu geçti. Zaten sesimden de anlıyormuşsunuzdur. Burada beton karıştırıcıları var. Annemin mutfaktaki mikserine benziyor. Biraz daha profesyonelli yani.
Onu karıştırıyor, şu dipten düşüyor bence.
Bak şu sarı şey kalkıyor, bak bak bak. Bak.
Ya mübarek ne karıştırıyor be?
Kollarım yorgun,
Beton, beton. Çimento, kireç ve kum.
Bence de hani daha iyi karıştırmıyorsun. Ha, Liebherr var yani.
Neresi Liebherr? Ay gel. Gelmişken soralım.
Bu adamlar olmaz.
Breton.
Bu küçük işler bunlar yok.
Ha. Burası böyle bir yer. Evet. Evet. Sabahki geldiğimiz yer görmüş olduğunuz gibi bomboş. Tabii ki hani her fuar bittiğinden dolayı evet, girişimizi zaten bu alandan gerçekleştirmiştik. Şimdi de çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bugün sabah burada iğne atsak yere düşmüyordu. Şimdi boş. Bir Ersin Demir farkıyla baş başa olduğunuz için size teşekkür ederim. Videomu izleyip inşallah bir de beğeni bırakmışsınızdır diye ümit ediyorum. Hepinizi seviyorum. Buradan Almanya'dan, Münih'ten hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Ben Ersin Demir, takibe devam edin.